Hayat verdiği mekanlar, ferahlık kattığı alanlar ve fark yaratan tasarımıyla her yere değer katar. Duratiles Seramik.
Migros ile iyisin, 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 iyisini ucuzunu bilirsin, bilirsin. Çiftçinin değerini bilirsin, bilirsin. Mahsulün iyisine de çok özenirsin. Money ile kazanan birisin, birisin. Sana özel kampanyanı tık seçer misin? Levrek, somon, çipura, çok bereketlisin. Taze taze balıkları o herkes yesin. Siparişin kapıda, iyisin, iyisin.
Migros ile iyisin. Çünkü Migros'ta Türkiye'ye iyi gelmek için çalışan tam 75 bin kişi var. Bu yüzden Migros'ta bir marketten fazlası var.
İyisin, iyisin. Migros hepimize iyi gelecek.
Bellona Indie Fest'te büyük fırsat, büyük indirim. Yılın son büyük avantajında yıldızlı ürünlerde %40'a varan indirimler için siz de Bellona'ya gelin, fırsatları kaçırmayın.
Felaketlere dur deyin. Yeni Tefal X-Force Flex'e evinizde yer açın. Güçlü turbo fırça derinlemesine süpürür. İkinci fırça süpürürken aynı zamanda ıslak temizlik yapar. Her defasında mükemmel sonuçlar. Tefal X-Force Flex. Güvenilir teknoloji.
Her cebe uygun paketler çok seveceğiniz fiyatlarla Bimcell'de. Cebinize en uygun paketi seçin, sevdiklerinizle doya doya konuşun, internette doya doya gezinin. Bimcell paketleriyle cebinizi sevindirin. Şimdi Bimcell'e gelin, hem indirimi hem de 5 GB hediye fırsatını kaçırmayın.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Uykunuz da, fırsatınız da tatlı olsun. Tüm yataklarda Nisan ayı fiyatları İstikbal'de sizi bekliyor. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına 9 taksitle. 31 Ekim'e kadar geçerli bu fırsat kaçmaz.
Aras Bey, ne yapıyorsunuz? Yenileniyoruz.
Yenilenen Vodafone ev interneti tüm evleri yeniliyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Yani ihtiyaçlarınıza yeni yeni çözümler geliyor. Tanıştırayım, yapay zeka destekli modem. Sinyal gücünü size göre ayarlıyor.
Bu tam bize göre.
İnternetiniz evin her köşesinden çekiyor.
Bakın bu köşede de çekiyor.
Bakın, bu da belgesi.
Yeni bir şey daha. Eğer internetinizde sorun olursa modem kendiliğinden çözüyor.
Ya çözemezse?
O zaman da uzman ekibi haber veriyor.
Süper haber.
Yapay zeka destekli modem, kurulum ve sonrasında uzman ekip desteği. Yenilenen Vodafone ev internetine gelin, internetinizi yenileyin.
Aa, Aras Bey, Vodafone ev interneti yenilenmiş ya. E peki bir arıza olur da benim internetim kesilirse ne olacak?
Olmaz ama öyle bir şey olursa Vodafone'luysanız mobil hattınıza ücretsiz internet tanımlanır. Üstelik sorun yaşadığınız günlerde ev interneti faturanıza yansımaz. Sarayım mı size de bir internet?
Sar sar.
Siemens'in çamaşır ve kurutma makinesi fırsatlarına baktın mı? Çamaşır makinesi alımında kurutma makineleri 5000 TL indirimli. Siemens ev aletleri.